Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugün hızlıca bir piyasa değerlendirmesi yapacağız. Daha sonra arkadaşlar pazar günü ve önümüzdeki hafta başında olan iki önemli ICO'yu ön satışı değerlendireceğiz. Bir tanesi Dehive, bir tanesi Lemond arkadaşlar. İkisi de Gate.io'da, bunları değerlendireceğiz. 100-150x potansiyel görünüyor. Şimdiden sizi bilgilendireyim. Yine sizlerden yoğun olarak gelen, hocam önceki ICO'lar ne oldu, uzaya gitti mi? O konuda da size cüzdanımı açıp göstereceğim. Ne kadar yatırmışım, ne kadar almışım, kaça katlanmış. Arkadaşlar size tavsiyem videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Başlamadan önce küçücük bir rica, böyle videolarımın devamının gelmesini isterseniz kanalımı takip ederek ve bu videoyu likelayarak desteklemiş olursunuz. Hazırsanız haydi başlayalım. Bugün bir değişiklik yapmak istiyorum arkadaşlar. Bugün Coin 360 sitesiyle başlamak istiyorum. Çünkü yemyeşil bir sabaha uyandık. Birçok coin uzaya doğru yola çıktı. Doge arttı, VET arttı, XLM, TRX, NEO, özellikle NEO bayağıdır çakılmıştı. BTT çok güzel artışlar sağladı arkadaşlar. Bitcoin arttı da, Ethereum arttı da, daha ne olsun. Birkaç coin'de düşüş var ama o da artık sağlık olsun arkadaşlar. BNB zaten çok artmıştı. DOT da aynı şekilde. Bunlarda yer yer düşüşler var. RX olsun, EOS olsun, XLM olsun, LTC olsun, hepsi birçoğu all time high'lara doğru yola çıktı. Bitcoin dominansa baktığımızda çok güzel düşüşe devam ediyor arkadaşlar. 52.49 arkadaşlar. Bunu 2 hafta önce söyleseydik bu seviyeyi hiçbirimiz inanamazdık. 62'de 2 ay boyunca kaldıktan sonra bu kadar net bir düşüş hiçbirimiz beklemiyorduk arkadaşlar. Direnç, destek hiçbir şey dinlemeden baş aşağı ilerliyor arkadaşlar dominans. Yani ne diyelim, bereket versin diyelim. Böyle devam ederse arkadaşlar şovlar gelebilir altcoin'lerde ve bu sabah gelmeye başladı zaten. 52 yani Bitcoin'den ne oluyor? Para çıkıyor. Ne yapıyor insan diyor, Bitcoin çok sabit artık. Bu yeni altın mı oldu? Bunda duracağımızda diyor altcoin'ler kaçacak. O zaman FOMO oluyor. Yani fear of missing out. Diyor ki onlar kaçacak, kaçmasın, ben gidip ona gireyim. O zaman altcoin'lere para akışı sağlanıyor. Tabii ki Bitcoin'in market cap'i inanılmaz büyük olduğu için Bitcoin'in küsuratıyla bile altcoin'ler şov yapabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde devam eder. Nereye gider hocam? Bundan sonra arkadaşlar 50 seviyesine gelir. 50'den sonra da 50 onu da kırarsa artık 48'ler, 46'ları konuşmak hayal olmaz. Tabii ki arkadaşlar çok yükseldi. Stoplu ilerlemek lazım. Yani güzel karlar ettiyseniz, ya ben şahsen 5x civarı kar edince yatırım tavsiyesi olmakla birlikte elimdekilerin bir %20, %25'ini çıkarıyorum 5x'te. Daha sonra işte 8x, 10x, 15x, 20x'te de yarısı civarı kalıyor elimde. O şekilde ilerliyorum. Siz de kendi kafanıza göre böyle mantık oluşturabilirsiniz. Yani buradan 52'den gidip bir anda 60 olursa arkadaşlar en azından elinizdekileri satmış, karı cebinize koymuş olursunuz. Dolarda beklersiniz. Altcoin'ler ezilirse bir daha olursa öyle bir şey, tekrar altcoin'lere düşükten girip maliyetinizi düşürebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil. Kendi yaptığım şekilde size aktarıyorum. Ama bu şekilde de düşünebilirsiniz. Market cap'e de baktığımızda arkadaşlar 1 trilyon doların üzerine attık artık. Kaç tane mum kapatmış gördüğünüz gibi 4 saatlik ve 1 trilyon doların üzerinde olduğunu söyleyebiliriz.
Altcoin market cap'in gayet sağlıklı artıyor. Dediğimiz gibi paralar giriyor buraya ve total pazar hacmi de gitgide büyüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstüne bir de 50 milyar, 53 milyar da üstüne koymuş 1 trilyon doların. Bitcoin'in fiyatına baktığımızda arkadaşlar 62.181 dolardan işlem görüyor arkadaşlar. Gene sabit ilerliyor Bitcoin. Gayet istediğimiz gibi, yani artı eksi 2-3%, %2-3 bu artış düşüşler olabilir yani. Hiçbir sıkıntı yok. Bizim için, yani altcoin market için kötü haber değil bu. Altcoin'ler için gayet güzel gidiyor her şey. Yani arkadaşlar altcoin'ler için her şey süper gidiyor. Dominans 52 ne demek? Kaç hafta önce hayal bile edemezdik. Dominans 52, Bitcoin sabit ilerliyor. Total market cap'te 1 trilyon doların üzerine çıktı arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, bundan bir ay önce total market cap 400-500 milyar dolar civarındaydı ve bir önceki boğa sezonunda 400-500 civarında all time high'lar yapıldı. Yani o zamanın neredeyse iki katını geçmiş bulunuyor arkadaşlar. Ethereum'un 2469 dolardan işlem gördüğünü görüyoruz. Binance Coin 535 dolar. Dün bir yakım gerçekleşti arkadaşlar. 1 milyon kadar Binance Coin yaktılar. XRP 1.70 dolar. Tether geliyor. Cardano, Dogecoin atak yaptı. 7. sıraya çıktı. Polkadot 42. Litecoin all time high yaptı arkadaşlar. Uniswap da Litecoin'i takip ediyor. Bu şekilde oluştu diyebiliriz. Şimdi hızlıca piyasa değerlendirmesi yaptık ve konumuza geliyoruz. Gate.io borsası. Gate.io borsası ile ilgili birçok video çektik öncesinde. Beraber ICO'lar, yani ön satışlara katıldık. Şimdi arkadaşlar iki tanesi bahsetmek istediğim ön satış var. Bir tanesi Dehive, bir tanesi Lemond arkadaşlar. Burada da ana sayfada gördüğünüz gibi bu iki satışın potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte hemen birlikte değerlendireceğiz bunları. Ve ayrıca birçok arkadaşımız da şunu sordu. Hocam öncekilere de katıldık, Raze'e katıldık, TotemFi'ye katıldık. Ne gibi şeyler oldu? İşte dün Fly'a katıldık. Ne gibi getirileri elde ettiniz hocam? Ne gibi artışlar sağlandı? Bunları da gösterebilir misiniz dedi. Ben de tüm transparan bir şekilde arkadaşlar cüzdanımı açıp size göstereceğim. Ne kadar koymuşuz, ne kadar kazanmışız. Hep birlikte bunu yapacağız. Dehive ve Lemond ön satışlarına katılacağız. Bir tanesi 210 bin dolarlık bir yatırım istiyor. Bir tanesi 100 bin dolarlık bir yatırım istiyor. Gene talebin yüksek olacağını düşünebiliriz. Ben baktığımda incelediğimde Dehive biraz daha yüksek profilli bir proje. Yani hangisine yatırayım diye düşünürseniz yatırım tavsiyesi olmakla birlikte ben Dehive'e daha çok yatırırım. Ama ben hem Dehive hem Lemond'a belli miktarda para yatıracağım. Çünkü zaten arkadaşlar yatırdığımız kadarını parayı alamıyoruz. Çok küçük miktar alıyoruz çünkü inanılmaz bir para akıyor arkadaşlar bu ICO'lar. Çünkü çok katlanıyorlar. Şimdi bunu hızlıca değerlendireceğiz. Ama ona gitmeden önce arkadaşlar size söz verdiğim gibi bu benim Gate.io'daki cüzdanım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gate token'ım, USDT'm, FLY, Disbalancer, Totem, Raze Network. Bu katıldığımız arkadaşlar birkaç ön satış, yani birkaç ikonun görünümü. Cüzdanımda da bu şekilde 171 tane FLY coin var. 4.43 tane Disbalancer, 2.47 Totem ve 2.93'te Raze Network var.
Şimdi en yakın zamanda katıldığımız arkadaşlar Fly vardı. Şimdi Fly'dan ne kadar girdik, ne kadar aldık onu göstereceğim. Şu an Fly'in fiyatı 0.28 dolardan işlem görüyor Gate.io borsasında. Biz ne kadardan girdik arkadaşlar? 0.024 dolardan aldık arkadaşlar biz Fly coin'i. Ve gördüğünüz gibi 1-2 gün sonrasında 0.28 dolar. Ben 4.1 dolarlık alabilmişim. Ben VIP 2 arkadaşlar seviyem ve sanırım yanlış hatırlamıyorsam 27 lot koydum. 4.1 dolarlık alabilmişiz. Ve buna karşında şu an cüzdanımda gördüğünüz gibi 46 dolarım var. Bu da arkadaşlar 12x yapıyor. Yani birkaç gün içerisinde 12x kazandık arkadaşlar. Şimdi 46 dolar Türkiye şartlarında çok iyi bir para. Yani bu 46 doları 8 ile çarptığımızda arkadaşlar 350-370 lira para yapıyor. Şimdi 2 günde bunu yapmak güzel değil mi? Tabii ki güzel. Onun için biz de bu Gate.io'daki ICO'lara, ICO'lara yani elimizden geldiğince katılmaya çalışıyoruz. Tabii ki az alıyoruz. Gönül ister 4 dolarlık değil 400 dolarlık girseydik şimdi 4600 dolarımız olsaydı ama arkadaşlar herkes bunu biliyor. Herkes bunu bildiği için inanılmaz bir talep oluyor. Getirileri yüksek olan ICO'larda. Onun için herkes bu şekilde giriyor. Yani Fly ICO'sundan da 12x'lik bir kazanç elde etmişiz. Şimdi diğer bir ICO katıldığımız Disbalancer yani DDoS kodlu bir token bundan olmuş. Bunda arkadaşlar 0.5 dolardan satılmış ön satışta. 1.8 dolar çıkmış şu an. Yani şu an 1.84 dolardan işlem görüyor. Buna 2.2 dolarlık katılabilmişiz, alabilmişiz. Gene bunda yüksek talep olmuş. Ve 8 dolar var şu an cüzdanımda. Bu da 3.6 katlık bir getiri elde etmiş. 3.6 kat aslında arkadaşlar ICO'lar için düşük diyebiliriz. Ama düşündüğümüzde doları arkadaşlar bankaya koysak bırakın 3.6 katı size yıllık %1 bile zor veriyorlar. Totem'e geldiğimizde Totem de yine yüksek profilli bir ICO'ydu arkadaşlar. 0.225 dolardan satıldı. Şu an 2.2 dolardan yaklaşık olarak işlem görüyor. Ben 0.5 dolarlık alabilmişim. Şu an geldiği o 0.5 doların geldiği nokta 5.4 dolar arkadaşlar. Ve bu da yaklaşık 9.7 katlık bir getiri elde ediyor. Raze'e baktığımızda Raze Network'te diğer bir ICO'ydu. Raze'i arkadaşlar 0.1 dolardan satışa çıkardılar ve biz öyle aldık. Şu an 1.1 dolardan işlem görüyor. 0.3 dolarlık alabilmişiz arkadaşlar yine. Çok alamamışız. İnanılmaz bir talep olmuştu Raze'de hatırlarsanız. 0.3 dolar alabilmişiz. Şu an 3.3 dolar var cüzdanımızda. Ve bu da 11x'lik bir getiri elde etmemizi sağlamış. Şimdi ana olarak ekrana baktığımızda arkadaşlar ne dedik? Fly'a katıldık, 12x elde etmişiz. Disbalancer'a katıldık, 3.6x gelir elde etmişiz. Totem'e katıldık, 9.7x. Raze'e katıldık, 11x'e yani 11 katına katlanmış arkadaşlar. Şu sağda gördükleriniz kaça katlandıkları özet olarak bu katıldığımız ICO'ların yani Gate.io'daki ön satışların.
Ve baktığımızda total olarak topladığımızda ne kadar koymuşuz? 7 dolar gibi para koymuşuz. Çok düşük. Yani bu 7 dolar koymadım aslında ben. Hepsini yaklaşık 500 dolar civarında para koydum. Ama alabildiğimiz bu kadar oldu. Çünkü çok yoğun talep olunca arkadaşlar diyelim ki ekip diyor ki bize 1 milyon dolar lazım. Gidip 100 milyon dolar para akıyorsa Gate.io diyor ki ben herkese coin vermek istiyorum. Yani coin list gibi yapmıyor. Yani ilk gelen alsın demiyor. Gate.io'nun sistemi biraz daha farklı. Eğer ekip 1 milyon dolar istiyorsa, 100 milyon dolar giriş varsa herkese koyduğunun %1'i oranında coin veriyor. Diyelim ki biz 500 dolar koyduk. Bize diyor ki çok talep oldu. Sana %1'ini vereceğim. O da 5 dolarlık coin veriyor. O da arkadaşlar taş attık kolumuz mu yoruldu diyoruz her seferinde. 7 dolar girmişiz. Şu an cüzdanımızda 63 dolar var. Yani birkaç gün içerisinde 9 katına çıkmış. Hiç fena değil. Onun için arkadaşlar ben Gate.io'daki ICO'lara giriyorum ve yüksek potansiyeli olanlara güzel paralar yatırmaya çalışıyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Çünkü arkadaşlar giriyoruz. Çok ufak miktarlar giriyoruz. Zaten riskleri düşük. Onun karşılığında da güzel getiriler elde etme şansımız oluyor. Peki evet bunlara girdik. Hocam çok güzel. Sırada ne var hocam? Biz de girmek istiyoruz. Sırada da Dehive ve Lemond var arkadaşlar. Bir tanesi gördüğünüz gibi bir gün 20 saatte başlıyor. Diğeri 3 gün 20 saat sonra başlıyor arkadaşlar. Yani bir tanesi sanırsam pazartesiye denk geliyor. Diğeri de çarşamba, perşembe güne denk geliyor. Bunda arkadaşlar acele etmenize gerek yok. Tabii ki süre içinde girmeniz gerekiyor ama burada first come first serve, yani ilk gelen alır diye bir şey yok. Önemli olan ikonun açık olduğu işte 15-18 saatte herhangi bir zamanda gidip buraya para yatırıp almanız. Şimdi hızlıca arkadaşlar Dehive'i değerlendirelim. Dehive almak mantıklı mıdır? Bu nasıl bir projedir? Şimdi baktığımızda token'ın sembolü DHV. Startup'ın çıkış fiyatı 3 dolar. Yani token'ı 3 dolardan satıyorlar. Startup'ta satılacak token miktarı 70.000 token ve gördüğünüz gibi total token 10 milyon. Bu 70 binin piyasaya çıkmasıyla birlikte piyasada da başlangıç olarak dolaşacak token miktarı 200 bin. Yani total arz 10 milyon ama piyasada 200 bin token dolaşacak. Ve bunu USDT ile gelip Gate.io'dan alabiliyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Nasıl değerlendiriyoruz? Token fiyatı 3 dolar, total arzı 10 milyon, dolaşımdaki olacak arzı miktarı 200 bin Dehive'in. Şimdi gidip CoinMarketCap sitesinden hemen bakıyoruz. Bu token fiyatında ve bu arzda ve dolaşımda olan tokenların fiyatları ne olmuş? Evet, ilk yüze bakıyoruz arkadaşlar. Yani bu CoinMarketCap sitesindeki ilk sayfa. Burada baktığımızda benzer arzları olan tokenlara bakıyorum. Yani bir tanesi Compound, bir tanesi KSM, bir tanesi de Dash arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada Compound yaklaşık 5 milyon dolaşımda, KSM'nin hepsi dolaşımda 8.4 milyon, Dash'in de 10 milyon dolaşımda, büyük olsa Dash'in 20 milyon civarı bir total arzı olması gerekiyor. Buradaki fiyatlara baktığınızda arkadaşlar uçuk. Yani bunlar ilk yüzde tabii kendilerini ispatlamış projeler. Yani gidip de biz Dehive'i bunlarla karşılaştırıp direkt bu olacak diyemeyiz. Potansiyeli var demeliyiz. Ve baktığımızda 3 dolardan çıkan bir şey. Diyelim ki bir tanesi 584, 450, 400 diye ortalamasını alalım. Diyelim ki 450 dolar olacak.
Dolayısıyla dolar olabilir yani. Buna baktığımızda da 150 katlık bir potansiyel mevcut arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte gördüğünüz gibi 150 katlık bir potansiyel mevcut Dehive'de. Peki diyeceksiniz hocam bu kendini çok kanıtlamış projelere bakıyorsunuz. Biraz daha az kanıtlamış projelere bakalım. Onun için de baktım arkadaşlar 100 ile 200 arasında ve 200 ile 300 arasında ne gibi projeler var benzer olan. Bir tanesi GNO, bir tanesi NXM, bir tanesi RGT, bir tanesi de Rocket Pool. Burada baktığınızda arzları 1.5 milyon dolaşımda, 6 milyon dolaşımda, 8 milyon, 10 milyon dolaşımda. Ki arkadaşlar bu Dehive'in dolaşımdaki miktarı ilk başta 200 bin olacak. Yani onu da bir aklımızda bulundurmamız gerekiyor. Yani daha az arzı olacak. Buradaki gibi milyonlarca arzı olmayacak. Olsun, yine karşılaştıralım. Burada baktığımızda 18, 24, 94 ve 190 dolar. 6, 8, 10 milyon dolaşımda ama yani NXM'de, RGT'de ve RPL'de bu 200 bin çıkacağı için arkadaşlar ben biraz daha yakın sayı aldım. Yakın sayıda biraz daha Gnosis'e yakın bir sayı aldım. Burada 90 dolar aldım. Diyelim ki Gnosis'te NXM gibi bir coin olacak. Buradaki 90 dolara baktığımızda da 3 dolardan aldığımız şey 90'a çıkarsa arkadaşlar 30 katlık bir potansiyel mevcut. Yani 150 kat olmasa bile 30 katlık bir potansiyel mevcut, yatırım tavsiyesi olmakla birlikte. Yani hızlıca ekibine bakalım. Sergey Onshenko diye bir arkadaş CEO'su, hem founder'ı hem bu Dehive'i bulmuş. Her zaman size ne diyorum arkadaşlar? Nasıl bir problemi çözüyor coin, ona bakmamız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi background, challenge ve problem ve nasıl solution getirmişler burada açıkça anlatıyorlar. Burada yapmak istedikleri şey arkasında arkadaşlar bu kripto yatırımındaki ani artış azalışların birazdan nötralize edip yatırımcı için daha risksiz bir portföy oluşturma, decentralized finance yani merkeziyetsiz bir finans ortamı oluşturmayı amaçlıyorlar. Yani problemi bulmuşlar, ona yönelik çözümü de sitesinde direkt yazmışlar arkadaşlar. Bu önemli. Demek ki ekip bunun bilincinde, diyor ki mevcut bir problem var ve biz bu problemi nasıl çözebiliriz diye akıl yürütüyor. Bu da benim için bir artı aslında arkadaşlar. Dehive projesi ve Dehive ICO'sundaki ekip için. Lemond'a geldiğimizde dediğim gibi Dehive benim için daha mantıklı, daha yatırım tavsiyesi olmakla daha güzel bir proje gibi geldi. Ama ben Lemond'a da gireceğim. Lemond'da gördüğünüz gibi 3 gün 20 saat kaldı demiştik. Ekip 100 bin dolarlık yatırım istiyor. Hızlıca maksimum supply'a baktığımızda 1 milyar adet arkadaşlar maksimum supply'ı ve total supply'ı da 1 milyar adet. 1 milyarın hepsi bir anda piyasaya çıkabilir. Fiyatı 0.03 dolardan çıkıyor ve USDT kullanarak yine alabiliyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen karşılaştırıyoruz. Total arzı 1 milyar, token fiyatı 0.03 dolar. Bakalım CoinMarketCap'te ne gibi benzer coinlere bakmışız. İlk yüze baktım arkadaşlar. Gene kendini gayet ispatlamış. Buradaki baktığımızda da hem MANA hem BAT hem GRT hem STX benzer arzlarda ve diyelim ki 0.03'ten 1.2 dolarlara geldi. Yani buradaki en düşüğü aldım. Mana'nın fiyatını aldım. 1.2 dolarlara geldi. Burada arkadaşlar 40x'lik bir potansiyel mevcut Lemond'da. Kendini görece daha az kanıtlamış projelere geldiğimizde de arkadaşlar burada baktığımızda Hem Lotto, hem Refox, hem Loom, hem de Iris projeleri arkadaşlar benzer arzlarda ve fiyatları da 0.21 civarlarında. Ben de yuvarlak olsun diye 3'ün katı olduğu için 0.21 diye hesapladım. Burada baktığınızda da 7x'lik bir potansiyel mevcut Lemond'da. Nasıl katılıyoruz? Önceki videolarda birlikte katıldık ama bilmeyen arkadaşlar olursa arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Sign Now'a geliyoruz. Gelip bu ICO'ya, bu ön satışa katılacağımızı belirtiyoruz. Ona kayıt oluyoruz. 10 tane Dehive'i 30 dolarlık lotlarda satıyorlar. Yani ben 30 dolar ve katlarında alabileceğim. Totalde de 70.000 kopya satıyorlar. Yani bir lot dediğim bir kopya aslında. Bir kopya için 30 dolar verip 10 tane Dehive alabiliyoruz. Biliyorsunuz Gate.io'da buna katılmak için VIP 1 olmanız gerekiyor arkadaşlar. VIP 1 nasıl olacağınızla ilgili bir video çekmiştim. VIP 1, VIP 2 nasıl olunur? Onu da sağ üstte bırakıyorum. Eğer yeni başlıyorsanız, Gate.io'ya yeni üye olacaksanız hem Gate.io indirimli üyelik linki, yani komisyon indirimli üyelik linkini video açıklamasına bırakıyorum. Hem de videoyu nasıl VIP 1, VIP 2 oluruz onu da sağ üstte bırakıyorum. Daha sonra bu kaydı olduktan sonra şöyle bir ekran çıkıyor önümüze. Anlaşmayı başarılı şekilde imzaladınız, kayıt oldunuz. Bu ne yapıyoruz? Bunun zamanı geldiğinde de Gate.io'ya gidip birlikte ön satışa katılacağız.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalımı lütfen takip edin. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.